Bugün güçlü insan nasıl olunur bunu konuşacağız. Aslında hepimizin içinde hem güçlü hem güçsüz bir yan var. Ama çoğumuz güçsüz olduğumuzu kabul etmemekte direniyoruz ve her zaman güçlü görünmeye çalışıyoruz. Güçlü görünmeye çalışmak herkes için çok yorucu ve yıpratıcı. Güçsüz yanımızda kabul edip bazen güçlü, bazen güçsüz olduğumu kabule geçmek en rahatlatıcı çözümdür aslında. Bazı olaylar karşısında hayat bazen bizi zorlar ve biz başımıza gelen şeyin neden bizim başımıza geldiğini bir türlü kabul etmek istemeyiz. Onunla mücadele ederiz. Bu duruma kahrederiz. Neden bunlar benim başıma geliyor diye şikayet ederiz. Kendimize acırız, üzülürüz ve bütün bunlar kendimizi çok daha güçsüz hissetmemizi sağlar. Zihin çoğunlukla geçmişe takılı olarak yaşar ve o niye öyle oldu, keşke öyle olmasaydı, şöyle yapsaydım böyle olmazdı gibi bizim gücümüzü ve enerjimizi aşağıya çekecek şekilde bir takım düşünceler oluşturur. Ama biz bu zihne biraz daha geriye çekilip baktığımızda neden sürekli bunları düşünüyorum? Neden? Evet, öyle oldu bitti ve ben şu anda değiştiremeyeceğim bir şeye odaklanmış durumdayım ve kendimi güçsüz hissediyorum ve kendimi güçsüz yapan da bu durumda benim aslında. Bundan çıkış yolu çözüme odaklanmaktır. Sorun ne olursa olsun, geçmişte ya da şu anda başıma herhangi bir şey geldiğinde bunun çözümü için benim yapabileceğim bir şey var mı? İlk önce buna bakmamız gerekiyor. Eğer benim etki alanımda olan bir şeyse, çözebileceğim bir şeyse bir yerinden başlayıp çözüme odaklandığımda zaten bir şeyleri halletmeye başladığım için kendimi güçlü hissedeceğim.